Birinci soru, tüketilen enerji miktarının üretime etkisi ifadesindeki bağımlı ve bağımsız değişkenleri bulup nedenlerini yazınız. Üretim e, tüketilen enerjiye bağlıdır arkadaşlar. E, tüketilen enerji arttıkça üretim de artar. E, tüketilen enerji azaldıkça üretim de azalır. Dolayısıyla tüketilen enerji e, bağımsız, üretim ise bağımlıdır. İkinci soru, yüz santimetre uzunluğundaki fidanın boyu her ay iki santimetre uzamaktadır. Fidanın boyu ile geçen zaman arasındaki ilişkinin tablosunu oluşturup denklemini yazınız. Bir tablo yapalım. Burası geçen zaman ay olsun. Burası da fidanın boyu olsun. Şimdi fidan ilk dikildiğinde arkadaşlar yüz santimetreymiş, yani sıfırıncı ayda. Aradan bir ay geçtiğinde fidanın boyu iki santimetre uzamış. yüz artı iki olmuş. iki ay geçtiğinde arkadaşlar bir iki santimetre daha uzayacak. yüz artı dört olacak. Bu şekilde devam edecek. Şimdi fidanın boyuna y diyelim. Geçen zamana da x dersek denklemimiz şu şekilde olacak. Y eşittir yüz artı iki x. Üçüncü soru. Sevin içinde kırk T L olan kumbarasına her hafta otuz beş T L atmaktadır. Buna göre kumbarada biriken para ile geçen zaman arasındaki ilişkinin denklemini yazınız. Kumbarada biriken paraya y, geçen zamana da x dersek y eşittir kırk artı otuz beş x şeklinde denklemimizi yazarız. Dördüncü soru. Açılış fiyatı dört T L olan bir taksimetre her kilometre için üç T L yazmaktadır. Taksi ile yirmi sekiz kilometre yolculuk yapan birinin kaç T L ödeyeceğini bulunuz. Taksimetrenin açılış ücreti dört T L'ymiş ve her kilometrede üç T L yazmaktaymış. yirmi sekiz kilometre gittiği için yirmi sekiz çarpı üç yaparız. Bununla da dördü toplarız. Şimdi yirmi sekiz ile üçü çarptığımızda seksen dört buluruz. dört ile de seksen dördü topladığımızda toplam seksen sekiz T L buluruz. Beşinci soru. Deposunda kırk litre yakıt bulunan bir otomobil her yüz kilometrede beş litre yakıt harcamaktadır. Buna göre depoda kalan yakıt miktarı ile gidilen yol arasındaki ilişkiye ait denklemi bulunuz. Depoda kalan yakıt miktarına y diyelim. Gidilen yola da x diyelim. Şimdi yüz kilometrede beş litre yakıt harcıyoruz arkadaşlar. X kilometrede beş x bölü yüz yakıt harcar. Şimdi denklemimizi yazalım. Depoda kalan yakıt miktarı y. Şimdi depoda kırk litre yakıt vardı. O zaman y eşittir kırk eksi beş x bölü yüz şeklinde denklemimizi yazmış oluruz. Altıncı soru. Sabit hızla hareket eden bir aracın deposunda kalan yakıt miktarının zamana göre değişimini gösteren grafik yanda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
A şıkkı depo en fazla altmış litre yakıt alır denmiş. Arkadaşlar bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. E, çünkü depoda sadece biz altmış litre yakıt olduğunu biliyoruz. Deponun tamamının kaç litre olduğunu kesin olarak bilmiyoruz. B şıkkı yedi saat sonunda yakıtın bir bölü üçü tükenir denmiş. Şimdi e, grafiğe baktığımızda bir saatte beş litre tükeniyor. Arkadaşlar e, yedi saatte ise yedi kere beş otuz beş litre tükenir. Şimdi otuz beş litre e, altmışın bakın yarısından daha fazla. Yani bir bölü üçü değil. Bu kesinlikle yanlıştır. C şıkkı on iki saat sonra depodaki yakıtın tamamı tükenir. Şimdi bir saatte beş litre tükeniyordu. on iki saatte beş kere on iki altmış. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. altmış litre yakıt vardı. on iki saat sonra altmış litre tükendiği için yakıtın tamamı bitmiş olur. C şıkkı doğrudur. D'nin yanlış olduğunu görelim. Depoda yirmi litre yakıt kaldığında araç on saatlik yol almış olur. Şimdi on saatte arkadaşlar beş çarpı on elli litre bakın yakıt tüketir. Dolayısıyla arkadaşlar altmış eksi elli on saat sonrasında on litre yakıt kalır. Bu da yanlıştır. Birinci soru. yirmi santimetre uzunluğundaki mumun boyu yanmaya başlamasından itibaren her dakika bir santimetre kısalmaktadır. Mumun yanması ile başlayan süreçte mumun boyu ile geçen zaman arasındaki ilişkiyi gösteren tabloyu oluşturunuz. Tablomuzu oluşturalım. Burası geçen süre olsun. Burası da mumun boyu olsun. Şimdi yanmaya başladığında arkadaşlar süre sıfır iken mumun boyu yirmi santimetre. bir dakika geçtiğinde bakın yirmi eksi bir olacak. iki dakika geçtiğinde yirmi eksi iki olacak. Şimdi mumun boyuna y, e, süreye de arkadaşlar x dersek y eşittir yirmi eksi x olacak. Bu da tabloya ait denklemdir. Şimdi bu denklemin e, grafiğini çizelim. Burası y ekseni, burası da x ekseni olsun. Şimdi y eksenini arkadaşlar boy olarak alalım. Mumun boyu olsun. Burası yirmi santimetre ilk yanmaya başladığında. Burası da süre olsun x eksenimiz. Şimdi bir dakika geçtiğinde mumun boyu arkadaşlar on dokuza düşer. iki dakika geçtiğinde on sekize düşer. Bakın on dokuz, on sekiz bu şekilde. Sonra on yedi olacak, on altı olacak, on beş olacak, on dört böyle arkadaşlar sıfıra kadar gidecek. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde olur. Ç şıkkına bakalım. Grafiğin eksenlere paralel olup olmadığını. Eksenlere paralel değildir arkadaşlar. Ee, orijinden geçip geçmedi. Geçmez orijinden. Doğrusal olup olmadığını. Evet, düz bir çizgi halinde indiği için arkadaşlar doğrusaldır deriz. İkinci soru. Bir belediye daha önceden üç yüz metresi yapılmış asfalt yolun geriye kalan kısmını günde yüz yirmi beş metrelik asfalt yaparak tamamlayacaktır. Buna göre asfaltlanan yol ve zamana ait bir tablo oluşturunuz. Bir tablo yapalım şurada.
Şimdi burası süre olsun. Burası da yol olsun arkadaşlar. Asfaltlanan yol. Bakın ilk başta üç yüz metresi yapılmış. Daha sonra arkadaşlar her gün yüz yirmi beş metrelik asfalt yapılıyormuş. Yani bir gün geçtiğinde üç yüz artı yüz yirmi beş olur. İkinci gün arkadaşlar üç yüz artı iki yüz elli metre olur. Şimdi süreye x, asfaltlanan yola da y dersek denklemimiz şu şekilde olur. Y eşittir üç yüz artı yüz yirmi beş x şeklindedir. Şimdi yazdığınız denklemin grafiğini çiziniz denmiş. Denklemin grafiğini çizelim. Dikey eksen, yatay eksen. Yatay eksen süre olsun. E, dikey eksende asfaltlanan yol olsun. Şimdi başta arkadaşlar üç yüz metrelik kısım asfaltlanmış. Sonra bir gün sonra yüz yirmi beş metre daha yapılmış. O zaman arkadaşlar üç yüz ile yüz yirmi beşi topladığımızda dört yüz yirmi beş olur. E, aradan bir gün daha geçince bir yüz yirmi beş daha yapılmış. beş yüz elli olmuş. Evet. Bakın şu şekilde arkadaşlar denklemimizin grafiğini çizmiş oluruz. Şimdi Ç şıkkı grafiğin eksenlere paralel olup olmadığını değildir arkadaşlar. Eksenlere paralel değildir. Orijinden geçip geçmediğini geçmez. Doğrusal olup olmadığını, bu da doğrusaldır. Üçüncü soru, düzenli olarak her gün bir saat yürüyen Harun her yürüyüş sonunda iki yüz kalori yakmaktadır. Buna göre A şıkkı yürüyüş süresi ve yakılan kaloriye ait bir tablo oluşturunuz. Tablomuzu şurada yapıyorum bu sefer. Şimdi burası süre olsun. Burası da kalori olsun. Arkadaşlar bir saatte iki yüz kalori yakıyormuş. O zaman iki saatte dört yüz kalori yakar. üç saatte altı yüz kalori yakar. Bu şekilde devam eder. Şimdi kaloriye y, geçen süreye de x dersek denklemimiz şu şekilde oluşur. Şimdi e, bakın arkadaşlar her gün iki yüz kalori yaktığı için y eşittir iki yüz x şeklindedir. Şimdi bunun grafiğini çizelim. Dikey eksen kalori olsun. Yatay eksende süre olsun. Sıfırıncı gün arkadaşlar sıfırda bakın bir şey yok. Birinci gün iki yüz olur. Şurası. İkinci gün dört yüz olur. Bu şekilde devam eder. Grafiğimiz şu şekilde olacaktır arkadaşlar.
Şimdi Ç şıkkına bakalım. Grafiğin eksenlere paralel olup olmadığı. Eksenlere paralel değildir. Orijinden geçip geçmedi. Bu sefer geçer arkadaşlar orijinden. Ve doğrusal olup olmadığı doğrusaldır. Dördüncü soru. Aşağıda verilmiş olan denklemleri inceleyiniz. Bu denklemlerle ilgili verilen ifadelerden doğru olanlarını işaretleyiniz. Şimdi y eşittir eksi iki. Arkadaşlar bu orijinden geçmez. Ee, hangisine paraleldir diye sormuş. Y eksi iki x eksenine paraleldir. üç x artı dört eşit. Arkadaşlar bu da orijinden geçmez. Bu da arkadaşlar y eksenine paraleldir. üç x artı iki y eşittir on dört. Orijinden geçmez. Bu eksenlere paralel değildir. iki y artı altı eşittir iki x artı üç. Bu orijinden geçer arkadaşlar. Eksenlere paralel değildir. Beşinci soru. Aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiklerini çizerek eksenleri kesip kesmediklerini inceleyiniz. A şıkkını yapalım. Orijinden geçecektir arkadaşlar bu. X'e üç verdiğimizde y de iki olur. Yani şu şekilde üçe iki. Bakın denklemimiz böyle olur. Eksenleri kesmez, orijinden geçer. B şıkkını çizelim şimdi. X'e sıfır verdiğimizde y eksi üç olur. Y'ye sıfır verdiğimizde x gene eksi üç olur. Arkadaşlar şu şekilde olacaktır. Eksenleri kesti. C şıkkını yapalım. X eşittir eksi iki. X eşittir eksi iki. Bakın şu şekildedir. Bu da sadece x eksenini kesti. Y eksenine paraleldir. Ç şıkkını yapalım. Y eşittir üç doğrusu denmiş. Y eşittir üç şu şekildedir. Bu da sadece arkadaşlar y eksenini keser. X eksenine paraleldir. D şıkkını yapalım. X'e sıfır verdiğimizde y'yi beş buluruz. Y'ye sıfır verdiğimizde de arkadaşlar x'i iki buçuk buluruz. Yani bu da şu şekilde olacaktır. Bu eksenleri kesmiş oldu. E şıkkını yapalım. X'e sıfır verdiğimizde y eksi altı olur. Y'ye sıfır verdiğimizde de x iki olur. Bu da her iki ekseni kesmiş oldu. Altıncı soru. üç x artı y eşittir eksi on beş doğrusu ile eksenler arasında kalan üçgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulunuz. Bir tablo yapalım. X'e sıfır verdiğimizde y eksi on beş olur. Y'ye sıfır verdiğimizde x eksi beş olur. Şimdi bu doğru arkadaşlar. sıfıra eksi on beş ve eksi beşe sıfır noktalarından geçecektir. Koordinat düzlemini çizelim.
sıfır eksi on beş burası olsun. Eksi beşe sıfır da burası olsun. Şimdi bizim grafiğimiz şu şekilde olacaktır. Şimdi burada oluşan dik üçgenin alanı sorulmuş. Doğruyla eksenler arasında kalan üçgen. Şimdi bu dik kenarlardan birisi beş, diğeri de on beştir. O halde üçgenin alanı beş çarpı on beş bölü iki. Yani yetmiş beş bölü ikiye eşittir. Yedinci soru. Bir araç her yüz kilometrede altı litre yakıt tüketmektedir. Buna göre gidilen yol ve tüketilen yakıta ait bir tablo oluşturunuz. Evet, bir tablo oluşturalım şu şekilde. Arkadaşlar bu şey olsun, gidilen yol olsun. Bu da yakıt olsun. Şimdi yüz kilometre gidince yüz kilometrede altı litre tüketiyormuş. O zaman iki yüz kilometre gittiğinde on iki litre tüketecek. üç yüz kilometre gittiğinde on sekiz litre tüketecek. Bu şekilde devam edecek. Şimdi yakıtla yol arasındaki denklemimizi yapalım. Gidilen yola x, tüketilen yakıta y dersek bu tablonun grafiği arkadaşlar y eşittir altı x bölü yüz şeklindedir. Şimdi bu denklemin grafiğini çizelim. Bu yatay yol olsun. Dikeyde yakıt olsun. Şimdi yüz kilometrede altı litre buradan geçecek. iki yüz kilometrede on iki litre buradan geçecek. üç yüz kilometrede de on sekiz litre buradan geçecek. sıfır kilometrede sıfır yakıt olduğu için bakın böyle birleştiriyorum. Şimdi Ç şıkkına bakalım arkadaşlar. Grafiğin eksenlere paralel olup olmadığı, paralel değildir. Orijinden geçip geçmedi, orijinden geçer. Doğrusal olup olmadığını demiş. Bu doğrusaldır. Sekizinci soru. beş x eksi üç y artı on beş eşittir sıfır denklemi ile verilen doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bir tablo yapalım. Şimdi e, x'e sıfır verdiğimizde y beş olur. Yani sıfır virgül beş noktasından geçecek. E, y'ye sıfır verdiğimizde de arkadaşlar x eksi üç olur. Bir de eksi üçe sıfır noktasından geçecek. Mesela şu nokta bakın sıfıra beştir. Bu noktada eksi üçe sıfırdır. Bunlardan geçtiği için doğru cevap A şıkkıdır.